Like tuşuna bas. Evet, hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere oyun kulaklığı yapımını göstereceğim. Ama yalnız kablosuz da yapabilirsiniz. Bunu ben kablolu yaptım, bakın. Sizlere göstereyim. Şimdi yapımına hemen geçelim. Sıcak tutan kulaklıklar oluyor ya arkadaşlar. Sadece kulağımıza ısıtması için takarız. Onları şu şekilde yaptım. Bakın. Bunu ben uydurdum bu arada. Alttan ve şu kısmından bir delik açtım. Ben kablolu kulaklık kullanmayı tercih ettim. Daha iyi oluyor. Buradan bu baş kısmını geçirdim. Ve buradan çıkardım. Dikkat edin, makas kullanırken tabi kesici aletler kullanırken birbirinizden yardımlarına dikkat edin. Kanal sorunu değildir. Şu diğerini de aynı şekilde yaptım. Ve bunları biraz çektirdim. Sonra bunu bilgisayara, telefona, tablete her yere takıp müziğinizi dinleyip dersinizi yapabiliyorsunuz. Videonuzu izleyebiliyorsunuz. Videolar çekebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da harika bir şekilde böyleydi. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim, ne kadar like gelirse o kadar o videodan gelir. O tarz video. Bu şekilde arkadaşlar. Yapımını istiyorsanız bir dahakine bu tarz videolara çok like gelirse yapımını da sizlere göstereceğiz inşallah. Bu şekilde de sarılıp çok güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.